Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni paylaşımları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, başarılı oyuncular güzel tarzlarıyla hep gündemdedirler. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.